Yasmin'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle mercimek köftesi paylaşacağız. Malzemelerimizi aşağıya yazıyorum. Yine de sizler için yakından gösterdim. Önce iki su bardağı mercimeği güzelce yıkıyoruz. Sonra bir tencereye alıyoruz ve ben beş su bardağı su kullandım. bir litre su ile birlikte mercimeğimizi güzelce pişiriyoruz. Mercimeğimiz pişerken bir yandan da ben bir adet soğanı doğradım. Bir tane tavaya yağımızı alıyoruz. Bu yaklaşık bir çay bardağı kadar. Bir tane soğanımızı da koyuyoruz ve pişiriyoruz. Güzelce kavuralım. Bir yemek kaşığı salça, tuz, karabiber, kimyon ve kırmızı biber attım. Bu bir yandan pişecek. Bir yandan da mercimeklerimize bakıyoruz. Mercimekler pişerken bu köpükleri ben atıyorum. Köpükleri ata ata pişirirseniz daha lezzetli olur. Mercimeğimiz yavaş yavaş kıvama geliyor. Bu şekilde olacak. Şimdi bir su bardağı ince bulgurumuzu ekleyebiliriz. Karıştıralım. Biraz daha katı bir kıvam alacak. Ve tamam. Şimdi bulgurumuz mercimekle birlikte karıştı. Ağzını kapatıyoruz, dinlenmeye alıyoruz. Biraz soğuduktan sonra kabımıza alalım. İyice soğutalım çünkü elimizle yoğuracağız, yanmayalım diye. Daha sonra hazırladığımız salçalı baharatlı soğanımızı üzerine ekliyoruz. Önce bir isterseniz kaşık yardımıyla da karıştırabilirsiniz. Ben direkt elimle yaptım. Elimle iyice yoğurma işlemine geçiyorum şimdi. Biraz sıcakken başlamışım. Siz biraz daha soğumasını bekleyebilirsiniz. İyice yoğuruyoruz. Tamamen bütün malzemeler iç içe geçiyor. Her şey tamamen iç içe geçtikten sonra da dilediğiniz ölçüde maydanoz koyabilirsiniz. Ben bir demet kullandım. Bir demet maydanozu içine koyuyorum ve birazcık daha yoğuruyorum. Elimizle bastırdığımızda kıvam alıyorsa olmuş demektir. Elimizi ıslatarak parmaklarımızla hafif hafif bastırarak güzelce şekil veriyoruz ve sunum tabağımıza alıyoruz arkadaşlar. Yakından da gösteriyorum. Elinizi ıslatarak yaparsanız daha kolay olacaktır. Ve mercimek köftemiz hazır. Yapan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.